Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte P E S Draft Challenge yapacağız. Şimdi ben ilk yaptığımda video falan çekemedim çünkü babaannemle ve misafirliğe gitmiştik. O ara iki gün falan kaldım. Sonra şey yaptım. Döndüm teyzeme gidip. Teyzeme gidip eve döndüm. Ama annem aldı tabii ki de. Şey, şimdi ben benim hedefim yüz doksan dört. yüz doksan üç ilk turda yapmıştım. Sonra arkasından yüz doksan iki yaptım. Bu biraz önce bir turda oynamıştım. yüz doksan yapmıştım. Şimdi başlayacağız. Buradan buna basıyoruz. Şimdi başladık bakalım. Bakalım nasıl kadrolar var. Bu güzel gibi görünüyor. Bunu alacağım arkadaşlar. Bununla bir deneyeceğiz ve Xavi'yi alacağım. Arkadaşlar çok güzel başladık. Bu oyuna bir şeyler olmuş. Benim bu kadar mı şansım var? Ah çokladım be. O kadar kartlar versin tabii, hemen çoklasın. Silva'yı alacağız arkadaşlar. İngiltere'den yanayım ben. Bu şaka mı arkadaşlar ya? Pele çıktı. Thiago'yu alacağım. Miller. Miller mi ne? Ve Van Dijk aldım. İkisiyle çok yanlış. Maldini. Arkadaşlar çok iyi. Epey bir Totti geldi ya. Şimdi burada hangisini alacağız? V B'yi daha sonradan değiştiririz. Şimdilik şunu alalım, en güçlüyü. Şuradan bir yere kaçacağız arkadaşlar. Burada L B şeyi alalım. Jordi. Aldık. Burada Cagne. Kalecimiz İngiltere'den seksen birlik. Ve Ç geldi arkadaşlar. Ben bunu buraya atsam ol. Neyse ben bunu yedekleri harcayayım arkadaşlar. Yedeklerde şey rating için şu anda yüz doksan biriz. Wan Bissaka şuraya alacağım bunu. Ya da bunu da yedekler kullanacağım arkadaşlar ben. Bunu da yedekler. Orada iyi durumda aldım. Kat burada Iniesta. Arkadaşlar burada Mollet. yüz doksana düştük ya. Mollet tam doksan yedi Ronaldo. Burada kalsın o. O burada kalsın. Buradan açtık. doksan bir Vavan. Çok güzel şansım arkadaşlar ya. doksan sekiz Messi mi? Arkadaşlar bu oyuna bir şeyler olmuş galiba ben odamın geçene kadar ya. Atal geldi şimdi. doksan üç Ronaldo.
Bir de doksan yedi efsane Ronaldo geldi. Buradan da seksen dört Isco'yu alacağız. Arkadaşlar çok iyi başladık be. Şimdi bunu buraya atarsak arkasında Jordi Alba olacak. Aa dur, bunun önüne geçilmesi lazım. Böyle yaparsak tamam oldu. Arkadaşlar çok güzel kartlar çıktı ya. doksan üç Ronaldo'yu şuraya koyacağım. Şimdi buradan atmayacağım. Daha sonra şuraya koyacağım. Bu buraya, bu da buraya yapacağım. yüz doksan iki oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Real Madrid'den şu Vavan'ı şöyle koyduk. Diğerini Atalı şöyle koyacağım. Mottez miydi neydi onu buraya. Arkasına Iniesta ve Isco. Arkadaşlar yüz doksan iki oldu be. Ama arkadaşlar neredeyse kaç tane tot çıkarmışsınız? bir, iki tot yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tot çıkarmışız arkadaşlar. Çok güzel. Hadi geçelim bakalım ikinci tur arkadaşlar. Hemen şuradan atlayacağız. Draft win dedi. Ve diğer tura geçelim. Reklam çıktı arkadaşlar. Dur hemen atlayacağım şunu. Evet arkadaşlar şimdi dizilişlerimiz geldi. Şununla bir deneyelim arkadaşlar. Ve çok güzel başladık. Bruno Fernandes almayacağım da. Aslında alsam mı almasam mı? Arkadaşlar bu herkese görev yapar, o yüzden bunu yapacağım. Herkese iyi anlaşamasa bile iyi yapar. Şakayı mı alayım? Bale daha iyi ya, Bale. Merih'i alacağız. Çünkü en güçlüsü o. Ve burada Van Dijk alalım. Çünkü bununla anlaşacak bir kişi arıyordum. Ve o da çıktı. Çağlar. Southampton'dan kimse o artık. Aldık. Arkadaşlar Zaha geldi doksan beş. Güzel. Şu anda gidiyoruz. Şu anda sadece bir tane doksan altı var. Yoksa diğerlerinin hepsi doksan üstü ve doksanlık. Ve ikinci doksan altı olacak bu. L F, L V alacağım ben. Ve Van Basten alacağım arkadaşlar. Çünkü bununla bu Javi miydi neydi onunla çok iyi anlaşıp. Şimdi bunu aldık İngiltere'den West Ham'lı. Cotladın ama be oyun. Cotladın be.
Ederson alacağız arkadaşlar. Kaleci seçiyoruz. Kaleciye ihtiyaç yok çünkü hem burada şeyli de yok. İtalyan. İtalyan diyorum ya. İngiltereli. O yüzden Oblak iyidir. Oblak'ı aldık ve Jordi Alba tekrar çıktı. Keita diyeceğiz çünkü en, en güçlüsü olur. Bu da aldık. Jovic aldık. Lewandowski aldık. En güçlülerini alıyorum, alıyorum arkadaşlar ve doksan yedi Modric. Bir güzel uçtuk. doksan sekiz Messi. Burada cotladık be. yüz seksen dokuzda şu anda fena değil. Şimdi burada da Delaney, Delaney. Konuşamadım. Bartra diyeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle bakayım, en güçlü, en iyi, en yükseği Messi. Şöyle bir yer değiştireceğim şunu. Şunu buraya alacağız. Bu Messi'yi buraya alacağız. Modric arkadaşlar şöyle koyalım. Şunu şunu yer değiştirsek olmasın. Real Madrid daha iyi çünkü. Bu başka doksan yedi var mıydı? Yoktu. O zaman Oblak'ı şuraya koyacağız. Oblak'ın arkasına şöyle şöyle yapacağız. Lewandowski olacak. Borussia Dortmund'u kimdi be bilmiyorum ama onun arkasına bunu koyacağım. Diğer yere de bu geldi, tamam. seksen üç, seksen, yüz doksan bir oldu arkadaşlar ya. Bu ne ya? O kadar güzel kart çıkardık. Bir yüz doksan dört hakkımız var ya ama. Arkadaşlar reklamı kapatalım şurada. Diğer dizilişlerimiz geldi. Şununla bir akarız gibi de geldi. Bunu alacağım arkadaşlar. Ve doksan sekiz Harry Kane. Ne başladık kaptanımızla. Aubameyang alacağım. Messi yedekleri çekebilirdim ama. Bruno. Partey. Kante. Aa, Wijnaldum vardı be. Wijnaldum almadım ya. Çok kötü hata yaptık. Ve şimdi şunu alalım. Şuradan bir patlatalım arkadaşlar.
Şurası neresi? V B. Şimdi şunu alalım. O zaten oyuna sokmayacağız. Trevney diyeceğiz. Şimdi burada ya o Messi, o da Wijnaldum hatasını yap, yaptım ya. Çok üzüldüm ya. Arkadaşlar şimdi bunu alacağız. Adını bilmiyorum. Daha sonra değiştiririz onu ve Van Dijk. Dick. Van Dijk. Kaleci seçelim şimdi buradan. Alisson Becker. O zaman buradan da coplayacak. Heh. Nasıl bilirim ama. Şunu alacağım ve Alisson'la yer değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan şu stoper galiba, evet. Şimdi stoperimiz Laporte. Şuraya alacağım. yüz kimya olduk. doksan rating. Şimdi o yere hiç aramayacağım. Hep en yüksekleri alacağım arkadaşlar. Rakitic. En yüksekleri hep alacağım arkadaşlar. Çünkü şimdi ratinge ihtiyacımız var. Lewandowski güzeldir. Adamdır. Adam mıdır? Evet, adamdır. El Abdallaoui. Oblak geldi yine. Hep kartlarda bana Oblak çıkar. Bunu alalım. Arkadaşlar şimdi Atal yine geldi. Cezayirli. Bu da doksan üç Messi arkadaşlar. Şimdi en başa Lewandowski'yi koyalım. Arkasına Oblak. yüz doksan bir yaptık. doksan üç koydum şuraya. Aa, doksan dört var, dur. Messi ile şunu yer değiştirelim. Rakitic bu sefer arkaya gitti. Vakit Vatikic. Rakitic mi neydi? Konuşamıyorum ben ya. Rakitic'i söyleyemiyorum. Mane'yi arkasına koyacağız. yüz doksan bir biz hala. Anam bu şeymiş. doksan bir var. doksan bir arkasına açacağız. yüz doksan iki oldu. Şununla şunu yapacağız. Bununla bu, bununla bu. yüz doksan ikide kaldık yine arkadaşlar. Üçüncü turdu bu. beş tane tur yapacağım arkadaşlar. on beş dakikaya da ya da yirmi dakika video çekeceğim. Onu hesaplamadım. Şimdi şu diziliş güzel. Alalım. Ve şunu alalım.
Walker diyeceğiz. Burada ee, şunu alalım. Şuradan yedeklerden patlattık. Patladı. Balon patladı. Laporte'yi koyalım oyuna. Kalecimiz Peter Ç olsun. Ve Van Dijk doksan altı. Güzel. Hem de çok güzel. Arkadaşlar orta sahadan bir tanesini gönder diyoruz. Gold diyeceğim. Diyebiliriz. Hayır, şununla şunu yer değiştireceğim. Ya da bir tane orada yeşil yer oldu. Şimdi burada şimdilik şu en güçlüyü alalım. Şunu alalım. Yedeklerden bir şuradan bir patlattık. Jesus diyeceğiz. Ve buradan bir tane patlattık. Adama diyeceğiz. Ve diğer ilk on birdeki son kartımızda Diogo Jota oldu. Bir de şuradan bir kim çıktı? Lacazette mi alsak? Yok, Marquinhos diyeceğiz. Aldım zaten yüz kimyadaymışız ya. Onu onu yer değiştirmeyeyim şimdi. Atal'ı alacağız. Yine çıktı yine. Atal bizim peşimizi bırakmaz. Koke. Ee, Kehve. Kehve. Ee, bu da Dubravka'yı alalım. Dubravka. B harflerini söylemiyorum be. Burada Zaha. Burada Jose Fonte, Jose Fonte, Fonte. Ve burada Levihan. Yes. Burada De Paul. Sonuncu kartımız. Bunu da sallayalım gitsin. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Ayhan. Söyleyemiyorum ya. Söyleyemedim, söyleyemedim. Arkadaşlar şimdi en başa kimi koyalım? Koke'yi koyalım. Aldım, Zaha ile yer değiştireceğim. Atal arkaya. Onun arkasında doksan üç var. Onu koyacağım. doksan üçün arkasına arkasına ee, ne koysak ki arkadaşlar ya doksan üçün arkasına. En güçlü ne var? seksen altı mı? seksen dokuz. Şundan şunu yer değiştireceğim.
Galiba orası doldu. Evet. Arkadaşlar bunu buraya o zaman. Bu buraya. Arkadaşlar bu bölümde yüz doksan bir olduk. Sonuncu tura geçelim. Sonuncu tur arkadaşlar. Bu sonuncu turda da olmazsa artık diğer günlere bakacağız. Senin reklamı ne ya? Niye reklam çıkıyorsun karşıma? Arkadaşlar şimdi şuradan bir çıkalım. Çıkalım arkadaşlar bir. Ya da tekrar deneyeceğiz zaten. Hiç çıkmayalım. Şurada dört üç üç atak deneyeceğiz. Ve Torres diyeceğiz. Ziyech. Ve burada Azpilicueta ile çok iyi anlaşır. Arkadaşlar buradan da Kante. O da ikisiyle çok iyi anlaşır. Ve Lanzini. Ve Von. Anlaşıyor neredeyse. Eksiliyor. Mesela bununla iyi anlaşıyor. Şimdi arkadaşlar buradan Mane. Buradan yo, şunu alalım. Buradan bir patlatalım bakalım ne çıkacak. L B. Bunu şuraya atalım. Güzel oldu. Van Dijk alacağız tabii ki de. Fofana. Ve kalecimiz de Jort. Şunu alacağım. Buradan o zaman biraz iyi çıkacak. Neuer diyeceğiz. En iyilere kaldık artık. Walker. Pogba. Barella çıktı. Richarlison doksan altı galiba. Toney. Aa, Casemiro vardı. Niye almadım acaba? Acaba, acaba. Vonnie. Ward. Busquets. Silva. Ronaldo'yu alacaktım ya. Çok seviyorum Ronaldo'yu arkadaşlar. Ve burada da Vafa. Vafla, Vafla. Vafta. <laughs> En başa doksan altı. Aksine doksan beş.
doksan dördümüz var. Koyduk. doksan üç gördüm şu arada. doksan iki arkaya koymuşuz. doksan iki, doksan bir. doksan oldu. Arkasımıza şuraya doksan, şuraya, şuraya. Arkadaşlar bir yüz doksan bir daha yaptık. Arkadaşlar şimdi son bir tur daha mı oynasam acaba ya? Son bir turda oynayacağım.
Hey, why?
Son bir turda oynayacağım arkadaşlar ya. İnat ettim biraz ya. Neyse. Bu da olmazsa arkadaşlar kapatacağız. dört iki üç bir güzeldir. Ve bu Ruben Dias'la başladık. Ee, buradan da şunu alalım. Daha sonra zaten değiştireceğiz. Burada şunu alalım. Bruno Fernandes. Fekir mi ya? Şey arkadaşlar daha sonra değiştireceğiz. Vallahi bunlarla olmaz biraz. Messi alacağım. Mendy. Mina. Bir Mendy daha. Başka bir yerden Mendy. Buradan da arkadaşlar çok İngiliz futbolcuya ihtiyacımız var. Şu bir. Şuraya. Şu iki. Lazım değil ama. Buradaki çıkmadı be. Neyse en azından lazım değil. Ya hayır deme be. Deme böyle ya bana. Şu mesela. Burada C M yok ama. Burada iyi oynar. Ve bir tanesi daha çıktı. İki eksilse bile aldık. Ama bak buna bunu yer değiştireceğim. Çok güzel oldu şimdi. Şunu alalım artık. Santrafor ihtiyacımız yok zaten. Alabiliriz. Cancelo.
Bunu alalım. Arkadaşlar epey kötü geldi ya. Epey kötü geldi epey. Epey kötü geldi. Epey kötü geldi. Aa, bu beş veriyor. Oha. <laughs> Son bir kartımız kaldı şurada. Zaha. Bu da. Arkadaşlar ya. Neyse bunu dağınık bırakacağım. Neyse biraz düzenleyelim en azından. En azından rating'de doksan bir ya da doksan iki falan görebildim. Koyalım şunu şuraya. doksan bir görelim arkadaşlar, bakalım. Ve doksan bir gördük.
Sana iğne vermezler iğne.
Arkadaşlar ya o kadar uğraştım ya. O kadar uğraştım bir çıkmıyorum be.
Aa, onlara göre senin her şeyin var. Bir iğne fazla.
Of. Of arkadaşlar be. Arkadaşlar denedim bir kere. Arkadaşlar valla olmadı ya. Olmadı olmadı. En azından birkaç tane şuradan kutu açalım arkadaşlar. Paket. Sonra videomuzu bitirelim. İspanya. Santrafor değil. Ve vamos. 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 Diğerleri de bunlar arkadaşlar. Diğer kutumuzu açalım. Geliyor. Ülkene ve kaleci. Paris'in Navas. Güzel oldu bu arkadaşlar. Diğer çıkanlar da bunlar yine.
Üç kat dört kat fazla para alıyorlar.
Şunu açalım. Hollanda. No. L A V. İkon mu? Yoksa Tot mu? Tot, evet Tot. Arkadaşlar ona falan tıkladım. Şimdi açalım tekrar. Şunu açacağım. Açtık bakalım. Geliyor. Çıkar çıkar sen mi çıktın ya? Şunu açacağım arkadaşlar vallahi ya. Bugün biraz şanssızız. Hiçbir şey çıkmıyor. Arjantin C yani Gomez. Bir anda Messi sandım arkadaşlar ya. Bir anda Messi sandım. C A M yazdı ya. O reklamları var ya, şimdi dövesim geldi be.
Çıkalım şöyle. Lan sen varsın be. Arkadaşlar vallahi bugün çok kötüydü be. Şimdi şunu açacağım. Açtık arkadaşlar. Brezilya C D M ne çıkacak? Arkadaşlar şunu açacağım. Şu an yirmi beş dakika oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açın. Wijnaldum çıktı be. Armut Wijnaldum. Bir tane şundan açacağım. Epey bir paketimiz var. Bir vaz açacağım. Elbette. Bir tane Türk oyuncu sonunda gördük. Bu paketlerde. O da Cengiz. Ündü. Arjantin. Santrafor. Paris. Bir anda Messi sandım arkadaşlar ya. Bir anda Messi sandım be. Bir anda Messi sandım arkadaşlar ya. Ne olabilir acaba? Alisson Becker mi? Ederson. Ederson ne alaka be? Şurada bir Tot oyuncu kartı var. Öf. Jack mı çıktı? Arkadaşlar bakacağım biraz. Şunu açacağım. Of, ne çıkacaksa çıksın artık ya. İtalya. C M. Chelsea. Jorginho. Arkadaşlar vallahi artık ne çıkacaksa çıksın, bir şey demeyeceğim ya. Ya ne güzel kart çıkıyor ne de kötü. Arkadaşlar çıkacağız oradan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.